Bir çalım aldın başını gittin. Ne kadar masum bir şey terk ettin. Avunurken avun olmaz aşklarıma. Seni hem sevdim hem senden nefret ettim. Ne sen unuttun ne ben unuttum. Aldatma kendini, gel gel. Yanıyor içim, eriyor içim, eskisinden de beter. Gel gel sarışınım gel, gel sana aşığım gel. Gel gel gülüşüm gel, gel çok karışığım gel. Gel gel sarışınım gel, gel sana aşığım gel. Gel gel gülüşüm gel, gel çok karışığım gel.
Ay Gizem, sen çok güzel şarkı söylüyormuşsun ya.
Şimdi televizyonlarınızın sesini açın ve kulaklarınızın <laughs> pası silinsin.
Kurban.
Ay acayip bir
Sen
Gel söyle bir
şey
bir şey
şey.
ya.
söyleyeceğim, delikanlı mı söylemişti hatırla yılbaşı gecesi.
Hatırlıyorum
Sen çok iyi
Evet.
ay.
söylüyormuşsun. Ne diyorsun Oya abla?
Yani işte.
Bülent Hanım'ın oradaki ruh halini anlat bize.
Vallahi kimleri mi konuk aldım ben ne yapıyorum bu demiştir. Ne demiştir bilmiyorum, sormak lazım ona.
Peki normalde böyle siz otururken şarkı çıksın etsin aman aman kapatın şu sesleri değil mi?
Hemen kapat der, tabii tabii tabii. Hiç kötü sese hiç tahammül yok. Kapattırır.
Peki hani Tuğba Ekinci'yi daha önce şarkı
Hep kapattırır.
Şimdi Bülent Hanım'a bakın.
söylerken acaba...
Hiç öyle bir şey konuşmadım.
Arkada Bülent Hanım'a bakın.
Ne yapıyor? Bülent'i de ben dün şeye benzettim. Nur Yerlitaş'a benzettim. Bir an Nur Yerli öyle yazdım ya ortaktan.
Evet, sen benzettin o yavrum.
Nur'a benzettim bir anda saçının şekli falan.
Arkadaşlar Bülent Hanım'ın oradaki ruh halini az buçuk tahmin ediyorum.
Ya Bülent Hanım gelsin artık bir şuraya ya.
Evet Bülent Hanım ya. O.
Bir gelsin artık ya. Özledik kendisini de.
Tuğba Hanım.
Efendim?
Günaydın, hoş geldiniz.
Günaydın. Sizi seyredemedim. Telefon açık.
Tuğba Hanım, kendinizden söz ettirmek için mi yapıyorsunuz bunları?
Evet.
Herkes bunu merak ediyor.
Yok, takdinize bırakıyorum. Çok ısrar ettiler. Telefonu hani sizinle konuşmam gerektiğini söylediler. İlla konuşta falan güzel şeyler de söyleyen var. Ben herkesin yani seyircilerin takdirine bırakıyorum. Benim için çok önemli bir şey değil. Ben zaten Türkiye'nin en iyi solistiyim demiyorum. Yalnızca şöyle bir sorun oldu orada. Teknik bir sorun oldu. Aynısını diğer bayan arkadaşım da hissetti. İlk şarkıya girdiğimizde kesinlikle sesimizi duyamadık ilk.
Tuğba sen prova yaptın mı?
İkimizde de oldu.
Delikanlımda prova yaptın mı sen?
Ben konuşabilir miyim?
Tabii tabii konuşuyorsun da bir şey sordum.
Prova yaptınız mı diyor Oya abla.
Aha. Biz orada provalarımızı da yaptık, şakır şakır rahat ettik.
Hiçbir sorun yoktur fakat ben şarkıya ilk girdiğimde sesimi duyamadım. Bir şarkının yani peslerini okumak zor değildir, diklerini okumak zordur. Ben diklerde zorlandığımı hatırlamıyorum. Peslerde hiçbir şey duyamadığım için hani o şekilde duyabildiğim kadar. Zaten orada gösteriyorum duyamadığımı da, dikkat edersiniz. Ayrıca ben delikanlımı her sahne aldığımda söylerim. Benim artık hani söylerim söyleyememem hani şeylerim geçti diyorsunuz ya çok rahat falan filan. Teşekkür ederim. Belki bunu iltifat olarak belki tam tersi dalga mı geçiyor falan gibi söylüyorsunuz ama hani ben zaten rahat bir insanımdır. Hani Türkiye'nin en iyi solistiyim de demiyorum, en kötü solistiyim de demiyorum.
Tamam da Tuğba Hanım şimdi şeyi diyoruz biz. Dalga geçme değil. Şimdi ben orada cesaret edemem. Başka birçok kişi cesaret edemez belki Bülent Hanım'ın elinden.
Ama bir
Canlı mikrofon
Mesela deli
şöyle bir şey var.
almaya.
orada sesiniz gidiyor. Orada mesela derdiniz ki hani Bülent Hanım sizin yanınızda mı söyleyeceğim gibi. Yani kendinize güveniniz orada o kadar devreye giriyor ki.
Vallahi ben şöyle bir şey var artık herhalde bundan sonra bütün her yerde okumak zorunda kalacağım o olayı anlatabilmem için. Gerçekten aynısını diğer bayan arkadaşım da solist arkadaşım da yaşadı. Biz seslerimizi çok zor duyduk o gün. Orada bir teknik sorun vardı. Yani diklerde duyabiliyorduk, peslerde duyamıyorduk.
Peki orada otururken kalktınız.
Peslerde sanat ekibinin sesi geliyordu.
Peki orada otururken kalktınız, Bülent Hanım'ın yanına gittiniz, sesini açtırdınız mikrofonu. Mikrofonlar değişti orada. Bülent Hanım'ın mikrofonu size geldi.
Ya işte elimizden geldiği kadar. Ben zaten değildir yani size söylüyorum ya, Ümit Müslüm tarzında süper popçuyumdur ya da süper şarkı okurum tarzında biri değilimdir. Ama şarkıları bildiğim kadar yani kendim okuduğum şarkılar vardır sevdiğim. Her şarkıyı okuyamam ben. Öyle bir sanatçı değilim her şarkıyı okuyabilen. Ama benim sahne programlarım olduğunda ben delikanlımı her zaman okumuşumdur, zorlanmamışımdır. Bir de benim sesim toktur, kalındır, ince değildir. Peslerde zordur bazı insanların duyabilmesi böyle canlı durumlarda. Bir de canlıda yani herkes hata yapabiliyordur. Yani nasıl desem canlı bir yere katıldığınız zaman mübahtır yani yanlışlıklar, teknik hatalar.
Siz önceden bir herhangi bir kuliste bir hiç konuştunuz mu Bülent Hanım'la, kurguladınız mı bir şey yapalım edelim, yoksa spontan mı gelişti?
Ben ne diyorum, siz ne diyorsunuz?
Evet, nasıl hala algılayamıyorum çünkü de o yüzden yani burada Bülent Hanım mikrofonu veriyor size.
Ben hiç okumadığım için, hayır hayır, ben hiç okumadığım için şimdiye kadar bir böyle can kulağıyla dinlediğiniz için oldu ki ben zaten şuna yani size de hak veriyorum. Bir insan bir şeyi hani tam yapması lazım belki. Sizin için öyle ama benim için öyle değil. Ben orada sesimi duyamadım diye panik olabilirdim.
Ya Tuğba Hanım canlı yayındasınız ama herkes sizi izliyor şimdi, yani gözünüz kulağınız.
Hani ama ben hep Hayatım ne yaptınız yani?
Her şeyi size göre yapmayacağım diye bir durum yok ki bu.
Hiçbir sorun.
Siz sonuçta bir sanatçı olarak sahneye çıkıyorsanız, Bülent Ersoy'un sahnesine çıkıyorsanız hazırlanmanız gerekiyor.
Hayır, hayır.
Ben yanlış mı biliyorum?
Yok hayır, ben Türk sanat müziği sanatçısı falan değilim. Türk pop müziğinde kaç tanesi Allah aşkına çok iyi canlı okuyor? Kaç tanesi hadi diyor ben bir canlı okuyayım diyor. Ben hiçbir zaman öyle çok iddialı bir kız olmadım. Ben şok kızıyım, öyle çok fazla sanatçı takılan bir kız değilim, ses sanatçısı takılan.
Peki aslında
18, bir de şöyle bir huyum vardır. Gittiğim canlı programlarımda 4-5 tane vokal götürmem. Bir tane vokal götürdüm.
Peki o zaman yorumunuzu ciddiye almayalım. Şarkı yorumunuzu ciddiye almayalım ama hani orada yaptığınız şeyi kendinizden söz ettirmek, reklam için burada konuştuğumuz.
Ben sanatçısıyım yani. Hayır, hayır. Hayır, eğer böyle yaparsanız bir daha telefona bağlanmam. Bana çok ısrar ettiler bağlan bağlan diye. Ben kendimden bahsettirmek için detone olayım canım. Siz söylüyorum, sesini duymadım.
Peki Tuğba Hanım, bir şey sormak istiyorum.
Teknik bir sorun vardı testlerde.
Ama ciddiye almadım. Beni bir yaptıklarımı çok ciddiye almayın diyorsunuz da neye bağlayacağımı şaşırıyorum şu anda.
Hayır, şuna bağlayacaksınız. Tuğba zaten solistlikte çok iddialı bir kız değil. Testlerini duyamadığı zaman canlı yayında teknik sorun yaşayabilir. Bu kadar basit.